Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Tekirdağ yerel basın olarak Süleymanpaşa'da bulunan Tekirdağ Börek İşletme sahibi Ahmet Yıldırımoğulları ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri, ah yemeklerimiz de geldi. Ee, öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ahmet Yıldırımoğulları kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sektörümüz çok eski.
Hı hı.
Dede, baba, en son ben işte aile şirketi devam ediyoruz.
Aile şirketi yani. Süper.
Ee, Şarköy, Mürefte, buralarda şubelerimiz var.
Hı hı.
Tekirdağ'da merkezde şubemiz var. Şu an dört tane faal olan şubemiz ama Tekirdağ ileriki zamanlarda daha çok her caddeye bir şube açma niyetimiz, fikrimiz var.
Süper. Kaç yıldır burası var peki? Siz kaç yıldır el aldınız aslında aileden?
Ee, seksen altıdan beri ben aileden ben aldım.
seksen altıdan beri kendiniz işletiyorsunuz.
Evet, kendim işletiyorum. Daha önce abilerim işletiyordu.
Hı hı.
Babam, abim. En sonunda ben şu an seksen altıdan beri benim.
Süper. E,
İnşallah e, nesilim çocuklarıma devrettim.
devam edecek.
Devam edecek inşallah.
Süper.
Amacımız daha bir iyi hizmet etmek.
E, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi. Ne gibi hizmetler alabilir?
İlk, ilk önce biz buraya misafirlerimizi e, Tekirdağ'a geldiği zaman güler yüzlü, ikramlarımız var.
Hı hı. Evet.
Güzel böyle bir taze börek, sıcak börek, kaliteli börek dediği zaman Tekirdağ börek gelir.
Süper. Müşteri memnuniyeti en planda.
Müşteri, tabii müşterimiz zaten ilk önce memnuniyeti, iyi hizmet etmek, gerisi geliyor.
Aynen öyle. E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. E, ne gibi önlemler alıyorsunuz? Yani incelik nedir bu sektörde?
İlk önce bizim sektörümüzde şu olmazsa olmaz temizlik.
Evet, doğru.
Bu temiz, gıdada temiz olmazsa olmaz, kalite, temizlik, gerisi hepsi geliyor.
Gıda. Evet.
Pandemiden dolayı da tabii e, maske, dikkat, kolonya, işte bunları böyle e, işte müşterilerimize bu konuda yardımcı oluyoruz.
Daha çok dikkat etmeye başladınız tabii.
Bunlara dikkat ediyoruz. Hani e, elimizden geldiği en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu başarının sırrı ne? Yani dededen babaya, babadan size, yani siz de çocuklarınıza devredeceksiniz. Yani bu başarının sırrı ne?
Başarımızın sırrı e, şu var. Biz yemediğimizi müşteriye yedirmiyoruz.
Evet.
İlk önce biz yiyoruz kendimiz, tadına bakıyoruz. Müşteri zaten kendisi geliyor. Ona hizmet edersek, çayımız, işte burada genç kesim olduğu için burada süt fazla gitmiyor ama Genç kesim çok burada.
Hı hı.
Üniversite olduğu için buraya böyle bir, bir yatırım yaptık. E, pandemiden dolayı burada bir sıkıntılar oldu. Ama şükür olsun bugünlerimizi atlattık.
Ama şimdi daha iyi aslında.
E, şimdi tabii bundan sonra evet bu yoğunluk daha var başladı.
Çünkü yoğunlukta biz de zaten görüyoruz, yoğunluk var.
İşte aşımız olursak gençlere aşıyı tavsiye ediyorum.
Süper. Evet.
Olmalarını istiyorum. Hani bu ülke hepimizin buraya da giriyor.
Süper. Aynen öyle. Yavaş yavaş daha da iyi hale gidiyoruz.
Yani yavaş yavaş inşallah daha iyi olmasını istiyoruz.
Süper. Ee, peki başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Ee, profesyonel bir ekip de var arkada. Ee, kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu an ekibim on yedi tane ekibim var.
Süper. on yedi kişilik.
Değirmen altında. Ama her noktada ekiplerimin e, kaliteli, iyi hizmet veren ekipleri, iyi ustaları seçiyoruz.
İyi ustalar seçmeniz lazım. Çünkü bir markasınız.
Aynı.
Dededen gelen var. E, üstünüzde büyük bir sorumluluk var aslında bu şirketin.
Ay, ay. Evet. Çok zor gerçekten. Yani burayı büyütmek, buraya getirmek çok zor.
Buraya getirmek olarak. Evet.
Şimdi çocuklarım var, dört tane çocuğum var. Hepsini onunla yetiştiriyoruz bu işte.
Tekirdağ'ın ilk börekçisiymişsiniz galiba dedeniz. Ee, ilklerindenmiş.
Yani şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Ama Tekirdağ'da daha önceden biz İstanbul'dan, hani dedelerimiz İstanbul'da, Tekirdağ'a yerleşiyor.
Süper.
Tekirdağ'dan seksen altıdan beri ben varım. Daha önce de abilerim var. yetmiş altıdan beri seksen altıya abim.
Süper.
Yani ben geride, geriye de gidiyorum ama ondan e, tarihin, diğer dedemin tarihini bilmediğimiz için e, otuz üçün bu tarafa dedem, babam yapıyor. Babamdan yetmiş üçe kadar abim alıyor. Abimden sonra ben alıyorum seksen altıdan sonra bu tarafa benim.
Süper. E, duyumlarımıza göre e, buranın da kır pidesi meşhurmuş. Yani Kastamonulu olduğunuz için e, sanırım özel olarak e, ilgi gösteriyorsunuz bu ürününüze.
Evet. Doğrudur. Evet.
E, biraz o konudan bahsedelim. Yani farkı nedir diğer pidelerden?
Diğer pidelerden farkımız bizim burada ona bir sos koyduk.
Evet.
İskender. Yani ha İskender yemişsin, ha bu sosu yemişsin, burada yemişsin. Aynı İskender gibi.
Aynı tadı alabiliyorlar.
Çoğu tabii aynı tadı. E, tek tadının eksik olması kara fırın. Kara fırın olsa daha güzel lezzet verir.
Süper. E, Tekirdağ Börek lokasyon olarak Tekirdağ'ın neresindedir?
Şu an e, çarşıda var, meydanda var, Hürriyet Mahallesi'nde var, Değirmen altında var.
Hı hı. Evet.
Bir de Allah nasip ederse köprü başında dediğimiz yer orada da kısa zamanda oraya hazırlıyoruz.
Süper. Bütün Tekirdağ'a yayılıyoruz inşallah.
Evet. İnşallah.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
iki yüz altmış dört otuz yedi otuz yedi Değirmen altı Tekirdağ Börek.
Süper. Tekirdağ Börek Değirmenaltı olarak da Instagram'dan da ulaşabilirler.
Evet. Tabii.
Ee, son olarak buradan sizi tercih eden, yıllardır tercih eden misafirlerinize, müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı Ahmet Bey?
Onları burada iyi hazırla, ağırlamak, güzel böyle temiz bir ortam hazırlamak, çaylarımızı ikram etmek, yani kahvelerimiz ikramlarımız var.
Evet.
Her tercih ettiğine hepsine teşekkür ediyoruz.
Buradan tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Hepsinden Allah razı olsun. Bizi tercih ettiğiniz.
Ee, Ahmet Bey burada yıllardır süren geleneğini devam ettiriyor ve sizleri de e, bir çay içmeye bekliyorlar.
Aynen, evet. Evet, tabii müşterilerimizi, misafirlerimizi daima bekleriz çay içmeye.
Süper. E, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Tekirdağ halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
İşimin uzmanıyım.